Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili 9. sınıflar ve tabii ki de TYT tayfa. Üçgenlerde ikinci videodayız. Üçgende açı kenar ve açı kenar bağıntısından ve üçgen eşitsizliğinden bahsedeceğim. Bu videoda şöyle bir temelinden, girişinden başlayacağız. Ardından sorularımızı da çözeceğiz tabii. Güzel birkaç sorum var. Ama özellikle de üçgenlerle ilgili genel soru çözümü yapalım mı? Ne diyorsunuz? Sınav öncesinde özellikle 9. sınıflar faydası olur mu? Böyle bir talebiniz varsa lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın ki sizlerin doğrultusunda, istekleri doğrultusunda hareket etmeye devam edelim. O şekilde çalışalım. Bugün ama üçgende açı kenar bağıntısından bahsedeceğim. Öncelikle üçgen eşitsizliği anlatacağız. Dolayısıyla hiç vakit kaybetmeden haydi başlıyoruz. Şimdi öncelikle tabii ki de üçgende açı kenar bağıntısı bizim için önemli ama çok da basit, çok da anlaşılır bir kuralı var. Büyük açı karşısında uzun kenarımız vardır. Yani büyük kenar vardır. Açı küçülürse, yani şu şöyle kenarlar açı küçülürse karşısındaki kenar da haliyle küçülecek. Dolayısıyla küçük açı karşısında da kısa kenar bulunur. Bu kadar basit. Ben sizi ama orta düzeyde bir soruya atacağım direkt. Çünkü bu zaten 8. sınıftan da aşina olduğunuz bir konu. Ama yine de şöyle ufacık bir hatırlatma yapalım. Mesela şurası 50, burası 60, burası da 70 derece olsun. Şimdi buradaki en kısa kenar hangisidir? 50'nin, yani en küçük açının karşısındaki kenardır. A'dır. Peki 60'ın karşısındaki kenara B dersek A küçüktür B küçüktür. En uzun kenar da C'dir. 70'i görüyor çünkü. Dolayısıyla o en kocamanımızdır diyebiliriz. Buradaki şimdi en uzun kenarı sormuş. Peki ikili üçgenlerde ne yapacağız? Birincisi bütün açıları bulacaksın. Üst üçgende ABD üçgeninde 50 var, 70 var. Topladın 120. Ne kaldı geriye? 60 derece kaldı. Onu bir cebe koy. Alttaki üçgende BCD üçgeni 90 var, 40 var. Buraya ne kalacak? 50 kalacak. Dolayısıyla onu da yapıştırdım. Artık kıyaslamaya başlayabilirim. Şimdi bu kıyası da tabii nasıl yapacağım? Hemen bir bakacağım. Üst taraftaki üçgene alt taraftaki üçgenden başlayayım hadi bu sefer. Alt taraftaki üçgene soracağım. Kardeş diyeceğim. Birazdan üst taraftan başlasanız ne olurdu onu da anlatacağım bu arada. Kardeş diyeceğim alt taraftaki üçgene, BCD'ye. Senin için en uzun kimdir? O da diyecek ki kardeş diyecek ben zaten 90 derecelik dik üçgenim diyecek. Ben de hipotenüsten başka büyük olmaz diyecek. Yani BD'yi işaret edecek bize. Hipotenüsü oradan yapıştırdık. Orada zaten en uzun kenar o. Sonra üstteki üçgene gideceğim. Ona da diyeceğim ki soracağım kardeş diyeceğim sana göre en uzun kimdir? O da diyecek ki benim diyecek karşımda hani hipotenüsü sen getirmişsin ama benim için o 50 derecelik bir kenar diyecek. Ben de 70 derece var. Ondan daha büyüğü var diyecek ve bize kimi işaret edecek? Tabii ki de AD kenarını işaret edecek. Eğer üstteki üçgenden başlamış olsaydınız bu işi çok kısa bir sürede bitirecektiniz. Direkt 70 derece karşısında şu mu var? Bitti. Kıyas yapmaya bile gerek kalmayacaktı. Ama yine de öyle bir durumda siz alttaki üçgenden, yani diğer üçgenden de bir başlamaya Daha doğrusu kendinizi o şekilde de bir ayarlayın. Yani oradan da başlamayı bir deneyin. Ama zaten yine neticede aynı şeyi göreceksiniz. Farklı çıkar mı? Yani mesela burada 70 derece bu gösteriyor. Alttaki üçgende diyor ki bendeki en uzun bu. Mesela öyle olmaz. O zaman net bir şekilde kıyas yapamayız. Çünkü kıyas yapmak için bağlantı gerekiyor. Birbirleri arasındaki ilişkiyi görmemiz, bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla gelebilecek en zor tarzda soru diyeceğim soru budur. Dedim ve geçtim. Şimdi üçgen eşitsizliğini de bir hatırlayalım. Biliyorsunuz bir üçgende bir kenar uzunluğu diğer iki kenar uzunluğun toplamından az, farkından fazladır. Hemen şurada da görüyorsunuz zaten. Mesela A kenarını aldım. Ortaya aldım. Diğer iki kardeşinin toplamından küçük olacak. Bakın burada en çok karıştırılan şey eşitlik hali. Eşit yok. Toplamından küçük olacaksın. Birebir aynısı olmak yok. Farkının mutlak değerinden de büyük olacaksın. Niye mutlak koyuyoruz? Şu yüzden. Çünkü mesela biri 2, biri 7 olduğunda 2'den 7 çıkarıp da bize eksi 5 demeyesin diye. Çünkü üçgenin kenar uzunluğu eksi olmaz. Uzunluk eksi olmaz bir kere, tamam mı? Hemen örnek. Bir temel bir örnek yapalım. X'in alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz. Şimdi ben bu x'i alırım. Durur muyum? Alırım. Diğer iki arkadaşının toplamından küçüğe yazarım. Farklarından da bir direkt şey yapın. Büyükten küçüğü çıkarın. 5'ten 3 çıktı 2. Farklarından da büyük derim. Ve bu 2 ile 8 arasında da kimler var kimler yoksa yazarım. Bu arada tam sayı demiş. Eğer gerçek sayı şeklinde deseydi ne yapacaktınız? Siz eşitsizlik bilen arkadaşlarımızsınız. Dolayısıyla şöyle 2 ile 8'i açık yapacaktınız. Çünkü onlar dahil değil ve arasını tarayacaktınız. Dedim ve geçtim. Haydi bir soru sor. X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı istenmiş efendim. Hemen bakıyorum. Şimdi iki tane üçgene bağlı yine x. O zaman ikisinin de dediğini bir dinleyeceğiz. Üsttekinden başlayalım. ABC üçgeni için nedir bu olay? 3 ve 6 var diğer iki kenarda. O zaman x'i nasıl bir aralığa alırım? ABC üçgeni için 3 ile 6'yı toplarım 9. Çıkartırım 3. O zaman üstteki üçgen der ki 3 ile 9 arasında. Giderim alttaki üçgene sorarım senin için durumlar nasıl hemşo derim. O da der ki toplamlarım 13, farklarım ise 5, 5 ile 13 arasında der. Dolayısıyla da buradan ben ortak bir eşitsizlik kurmak zorundayım. Onu da nasıl kuruyordunuz? Büyüklerin küçüğünü alıyordunuz. Küçüklerin ise büyüğünü alıyordunuz. Ve işte nihai sonuç budur. 5 ve 9 arasında. Kimler ola ki bu 5-9 arasında? Tam sayı dediği için yine 6, 7 ve 8 alıyorum. Sadece topluyorum. 8, 7 daha 15, 6 daha 21 diyorum ve bu soruyu da bu şekilde geçiyorum.
Şimdi birazcık zor bir soru soralım. Biraz daha çıtayı yükselttim. Daha doğrusu zor değil de dikkat etmen gereken bir şey var. ABC üçgeninde alfa, şurada gördüğüm B açısı yani 90 dereceden büyükmüş. Buna göre x'in alabileceği değerleri bulunuz demiş. Şimdi sen normalde direkt nasıl başlarsın bu soruya? Dersin ki hocam burada bir üçgen eşitsizliği kurarım. X küçüktür derim. 15 ile 8'i toplarım 23. Bunları birbirinden çıkartırım 7. Geçmiş olsun derim. 7 ile 23 arasındadır. Fakat bu 8. sınıftaydı. Artık 9. sınıfsın. Dolayısıyla sana ne veriyorlar? Alfa büyüktür 90 derece diyorlar. Bu ne ifade ediyor? Şimdi 8 15'i görünce hemen senin aklında böyle çın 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 seslerin gelmesi lazım. Ne sesleri onlar? Pisagor sesleri. 8 15 görünce 17'yi yapıştırırdık biz biliyorsun. Dik üçgen olsaydı eğer. Ama fakat, ama ve fakat ikisi beraber o kadar kallavi bir fakat geliyor. Burası 90'dan büyükmüş. Bak şimdi 90 olsaydı zaten 17 olacaktı. O zaman ben bu x için ne derim? Alt sınırı 17'dir bunun derim. 7, 8, 9 oralara falan bakmam. Çünkü zaten 90 olsaydın sen kardeş en kötü ihtimal 17 olacaktın. Ama 17 olamazsın çünkü sen 90'dan büyüksün. 17'nin üstünde olacaksın. O zaman alt sınırımız 17'nin üstü. Dolayısıyla işimiz kolaylaştı. Daha az sınırlarımız arasında sayı oldu. 17'den 23'e kimler var? 18 var. 19 var. 20, 21 ve de 22 var. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5 tane değer bulduk. Bunları toplamını sorar, adedini sorar vesaire. Dedim ve bu şekilde de noktaladım. Ama üçgenlerle ilgili dediğim gibi soru çözme planımız var. Sizler nasıl bir istekte bulunursunuz? Onu da yorumlarda yazın. Ne istiyorsunuz? Nasıl bir yol izleyelim? Üçgenlerle ilgili bol soru çözmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten dediğim gibi TYT içinde 9. sınıf içinde matematiğin temelidir. Yani geometri daha böyle adam akıllı yeni görmeye başlıyorsunuz. Hani 8. sınıfta biraz gördünüz. Ortaokulda genelinde ufak tefek böyle çokgenler, üçgen, beşgen gördünüz ama esas böyle derine indiğiniz, böyle adam adam işlediğiniz kısım 9. sınıf kısmı. Dolayısıyla da 9. sınıfın 2. dönemi komple üçgene vermişler yani adamlar. O kadar önemli bir konu. Dolayısıyla da detaya ine ine böyle her soru tarzından göstermek istiyorum. Onu da ayrı bir soru videosu olarak düşündüm ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dedim ve bu videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok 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 iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.